Arkadaşlar merhabalar, hepinize hayırlı günler. Bu haftaki konumuz deizm. Biliyorsunuz ki geçen hafta teizmden bahsetmiştik. Bugün de deizmin özelliklerinden ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Öncelikle deizm ne demek? Deizm, Tanrı'nın varlığını, alemin ilk sebebi olduğunu kabul etmekle birlikte nübüvveti, yani peygamberliği şüpheyle karşılayan veya tamamen peygamberliği inkar eden bir felsefi ekolün adıdır. Evet, bakın arkadaşlar, deistler nübüvveti yani peygamberliği kesin bir şekilde reddediyorlar. Peki deist kimdir? Deist, deizm inancını benimseyen kişilerdir. Deizme göre evrendeki her şeyin yaratıcısı Tanrı'dır. Yani deistler Tanrı'nın mükemmelliğini kabul ederler. Ancak ilahi vahyi ve Tanrı'nın evrene müdahalesini reddederler. Yani onlara göre inancın kaynağı vahiy değildir. Onlara göre inancın kaynağı akıldır. Yani aklı da şu şekilde tanımlarlar. Akıl evreni ve varlıkları, yaratılışı gözlemleyerek gerekli inanç bilgisini bize ulaştıran bir etkendir. Evet, akılla açıklanamayan, olağanüstü durumları içeren mucize gibi kavramları da dolayısıyla deistler reddediyor. Yani deizme baktığımız zaman Tanrı'nın varlığı dışındaki bütün itikadi esasları reddediyorlar. Evet, deizm Tanrı'nın varlığını kabul etmekle birlikte onun ilim ve irade gibi sıfatlarını da kabul etmiyorlar. Yani deistlere göre Tanrı'nın alemde gözlenebilen hikmet ve inayetleri de söz konusu değildir. Çünkü deistlere göre Tanrı'nın dünyaya ve evrenin işleyişine herhangi bir müdahalesi bulunmamaktadır. Tanrı evreni ve varlıkları sadece yaratmakla yetinmiştir. Ondan sonraki işleyiş, düzen ve olaylarda kesinlikle müdahil olmamıştır. Dolayısıyla deizmde ahiretin varlığı da, yani ahiretin varlığına da inanmıyorlar. Dinlerdeki Tanrı inancı dışındaki bütün diğer inançlar ve kutsalları da reddediyorlar. Peki İslamiyet'le karşılaştırdığımız zaman, evet, İslamiyet deist yaklaşımını kesin bir dille reddeder. Neden? Çünkü dinimize göre evreni ve evrendeki her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Yani etrafımızda, yani evrendeki her şeyin var olması, varlığını devam ettirmesi Allah'ın sonsuz kudreti bilgisi dahilindedir. Çevremizde mesela gördüğümüz canlıların doğması gibi, bitkilerin yeşermesi gibi veya ilkbaharda doğanın canlanması gibi ya da yağmurun yağması, rüzgarın esmesi, işte canlıların doğması, ölmesi, ayın, güneşin hareketleri, bunlar hep nedir? Allah-u Teala'nın ilim, iradesi ve takdiriyle meydana gelmektedir. Evet, örneğin bir ayette Allah rüzgarları gönderendir, onlar da bulutları hareket ettirir. Biz de bulutları ölü bir bölgeye rahmet yağmurları olarak sürükleriz ve onunla ölümünden sonra yeryüzüne hayat veririz. İşte dirilişiniz de böyle olacaktır diye buyurmaktadır Rabbimiz.
Evet, Rabbimiz evrenin işleyişinde olduğu gibi aslında insan hayatına ve topluma da müdahale etmektedir. Nitekim bir ayette de şöyle belirtilir. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Yine başka bir ayette de sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Yani bu ayetlerden de gördüğümüz kadarıyla insanın bu dünyada başıboş bırakılmayacağı açıklanmaktadır. Evet, insanı üstün özelliklere sahip bir varlık olarak yaratan Allah onu yeryüzünde halife kılmıştır. Yani insana yaratıcısını tanıma ve ona kullukta bulunma, yeryüzünü imar ve ıslah etme gibi bir takım sorumluluklar yüklemiştir. Bu sorumluluklarını bildirmek için de peygamberler ve ilahi kitaplar göndermiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.